Ha.
Oo, hoş geldiniz Mahir kardeş. Hoş geldin yenge.
Bulduk İsmail abi.
Buyurun oturun.
Yenge dedi.
Donatın oğlum masayı.
Mahir bu ne ilgi ya?
Hepsi senin için gönlüm.
Hmm. Aa, mesaj. Seni seviyorum. Benimle evlenir misin? Ah, Mahir inanmıyorum.
Vallahi ben de inanmıyorum. Yani evlilik teklifimi bana aşkı hatırlatan yegane yerde yapmak istedim. İsmail abinin ocak başında.
Oğlum masa üç, böbrek ve dalak.
Eğer kabul edersen dünyanın en mutlu insanı olacağım Gönül.
Ah, Mahir evet. Tabii ki evet aşkım.
Şunu takayım. Allah'ım ya.
Ay dur. Çok heyecanlı.
Allah! Bak heyecandan kusura bakma artık.
Ay, tamam başla hadi.
Evet taktık.
Çok güzel. Seni seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.
Billurlara geldi.
İyi değil mi?
Verecek misiniz şu yüzüğü artık?
Hadi gidelim ya. Kuyumcu beni yordu ya. Vallahi yordu.
Güzel. Çok güzel.
Tamam ablacığım. Ee, adresi doğru düzgün yazdın. Noktasına virgülüne dikkat ettin. Tamamdır. Sağ olasın hadi eyvallah sağ olasın. Sağ ol, sağ ol. Aşkım her şey tamam. Çanak antencileri bugün geliyor. Okey masasını da hallettim. Telefonda kadın adrese teslim olursa ücret biraz artar dedi. Dedim canım ne olacak senin canın sağ olsun dedim. Peki Mahir Bey dedi. Zenginlik böyle bir şey ya.
Onlar herkes öyle hitap ediyor Mahir.
Yok yok telefonda bir sesi değişti ya. Anladı benim zengin olduğumu.
Zenginsin tabii ya. yirmi bin liraya halanı sattın. <laughs> Versek mi babama müjdeyi? Ha?
Aşkım bir şey diyeceğim. Ee, ben bir halamı kötü gördüm ya. Sen de öyle gördün mü?
Ay hiç kıvırma Mahir. Anlaşmayı yaptık. Konu bitmiştir.
Tamam tamam anladık. Çağır gelsin konuşalım.
Bana mı seslendiniz?
Sen çağır.
Ha? Kızım bir şey mi söyleyecektiniz?
Ee, seslenecektik ama seslenemedik.
Öyle mi? Ne diyecektiniz?
Baba ee, ben Senin halamla.
Ha, tamam tamam aslanım, sen hiç merak etme. Halanın mutluluktan ayakları yerden kesilecek.
Sen bir ayağını bacağını bir sabit tut da ben bir lafımı bitireyim, ondan sonra şey yaparsın.
Ha, önce Boğaz'da bir balık yemeye gideriz. Sonra ince saz gelir, bir fasıl geçeriz. Sonra... Sonrası kim bilir.
Kim mi bilir? Ne demek kim bilir ya? Ben bileceğim tabii. Gönül.
Tamam aşkım. Sen takma onu. Baba sen de gel Allah aşkına.
Merak etme sen, merak etme. Halana kadınlığını yeniden hatırlatacağım.
Aa, aa yok öyle bir şey. E, demedi. Öyle bir şey demedi.
Tövbe estağfurullah. Yaşlı başlı moruk.
Ay Hürrem teyzem. Bak ben sana söyleyeyim, burada kocaman bir kısmet var ha. Gerçekten. Bu kısmet vallahi aa, bu adam gezmeyi de çok seviyor. S S K'dan da emekliliği var.
Yalan. Aman kız deme. Bana bak. Böyle gemiyle Yunanistan kabul eder mi? Yoksa hani iç hatları vapuruyla Boğaz gezisinde mi kalır bu? Bir baksana.
Vallahi Hürrem teyzem ben sana diyeyim, sana kombine yollar görünüyor.
Ay.
Vallahi seyahatin dibine vuracaksın.
Ay deme kız.
Yalnız
Yalnız ne? Ay sus, korkutma beni. Ne?
bu adam çocuk istemiyor. Yok bu adam çocuk istemiyor yani Hürrem teyzem.
Yavrum ne alakası var şimdi? Biz zaten bu yaştan sonra çocuk ne yapacağız? E, çocuğum biz karanlıkta birbirimizi bulmaya çalışsak bulamayız. Yani beni görüyorsun hani her ne kadar mihrap yerindeyse de yani gözler gitti yavrum. Miyop, astigmat, bir taraftan glokom, öbür taraftan katarak her şey var bende yani.
Öyle değil Hürrem teyzem ya, bu adam Muzo'yu istemiyor. Ya hani hani ben e, eve alayım diyeceğim yani, hani biliyorsun merhametli bir kızımdır ama senin oğlan da yani eve alınacak yaş çoktan geçti. Nikah basmadan biraz zor tabii.
Sen şöyle bir etraflıca bakıversene güzel kızım benim ha? Yani belki kabul ediyordur bir şekilde. Hani böyle kapı karşı komşu bir baksan.
Etmiyor. Vallahi etmiyor.
Yalan. Altlı üstlü.
Onu da etmiyor. Bak ben sana söyleyeyim, ayrı apartmandan aşağı kabul etmiyor bu adam ya. Yok etmiyor yani. Bak aynı mahalle olabilir. O da haftada bir görüşmek üzere falan yani.
E ne yapayım o zaman, ben de onu kabul etmiyorum canım. Aa, oğlum olmadan asla.
Oh en güzeli Hürrem teyzem. Bak sen bu restoyu çekince adamın aklı başına gelecek.
Değil mi?
Mutlu mesut üç kişi yaşayacaksınız.
Kız ben sana kurban olurum. Ben senin o dillerine kurban olurum. Sen ne güzel anlatıyorsun. Ben senin gibi fal bakanı hiç görmedim vallahi. Film gibi ayol.
Estağfurullah, estağfurullah. Her şeyde biraz profumdur ben biliyorsun.
Değil mi?
İşte böyle. Bak ne diyeceğim sana.
Ne?
Bir de bu adamın adında C harfi var ya, yarım ay bak. Bak C harfi.
Gel.
Ayçe, kim ki bu yiğit acaba?
Vallahi bilemem kim de. E, iki haftaya bu adamın ucunu görüyorsun sen, ben sana söyleyeyim. Vallahi iki hafta bak. Ya ucu dediysem yani aşkın ucunu görüyorsun.
Yavrum o, o zaman benim fazla bir vaktim yok. Yani saç, manikür, pedikür, cilt bakımı, epilasyon falan yani benim bir toptan bakıma girmem lazım.
Bakıma gir. Gir. Tamam.
Değil mi?
Tamam Hürrem teyzem tabii.
Değil mi?
Tabii.
Bir iki hafta ancak alır. Ver çocuğum ben bunu bir an önce yıkayayım. Hemen çıksın değil mi yavrum? Ay ağzına sağlık çocuğum.
Allah! Ah, Muzo ne yapıyorsun?
Gönül. Merhaba, ne haber? Şey yapıyordum ben. E, kuş.
Ne kuşu ya?
Çipet pet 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 pet. Cibili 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 cibili. Çok lezzetli de değil tabii ama.
Saka.
Hı.
Evet.
İşte saka yapıyordum ben. Fotoğraf çekiyordum, kuş fotoğrafları.
Aferin ya Muzo. Vallahi tebrik ederim. Sonunda aranızdan birisi maçı olmayan bir aktivite edindi. Tebrikler. Tabii zaten bu sen olabilirdin. Başka kim olur ki? Aa, şu bizim partinin fotoğraflarına bakabilir miyim? Lütfen.
Hayır, olmaz.
Aa, ne yapıyorsun ya, bırak. Ya bozmayacağım makinanı.
Olmaz.
Ya Muzo bırak Allah aşkına. Biz de biliyoruz fotoğraf çekmeyi çektirmeyi. Hayret bir şey. Bas üçgene. Tamam işte. Nerede? Heh, bak işte parti fotoğrafları.
Gönül bak söz. Ben hepsini bastırıp getireceğim sana. Ver makinamı geri, ne olur ya.
Muzocuğum bir sakin ol ya. Biz hiçbirimiz senden bir Ara Güler performansı beklemiyoruz. Rahat. Yeni başlamışsın. Olur tabii ki. Aa Nefise. Ay çok güzel çıkmış. Kapının orada. Ay harika. Aa Nefise kanepenin orada. Burada da güzel. Nefise kanepeye yaklaşmış. Nefise kanepeye oturmak üzere. Nefise kanepeye oturmuş. Nefise kanepede eğilmiş. Nefise uyuyor. Muzo bunu nasıl çektin?
Gönül söz. Söz bak bir daha olmayacak. Ver makinamı. Yeminle bir daha olmayacak, tamam mı?
Tamam, tamam ama sakin ol, olur mu? Ee, senin ciddi ciddi bir doktora görünmen gerek Muzo. Şimdi annene git, beni doktora götür de. Hadi. Sakin. İşte anneler ve oğullar.
Aşkım, yeni ceketimin kollarını yaptırdım. Nasıl olmuş?
Aa süper olmuş.
Ya çok güzel. Vallahi bak şu kadar kaliteli mal bu kadar ucuza ancak böyle alınır ya. Helal olsun bana.
Düz dur bakayım. Vallahi olmuş.
Güzel güzel. Çok güzel ya. Düğünde neyin giyerim işte. Değil mi?
Kimin düğünü var?
Olur canım elbet bir düğün yani. Önümüz kış.
Ve o an geldi. Nezahat Hanım'la buluşmaya gidiyorum. Kendisi kuaförde hazırlanıyor. Anlarsınız ya.
Baba çok tatlı.